Polisin bütün yolları tutmuş olmasına rağmen cezaevi kaçağı Ali şehre girip saklanmaya muvaffak olmuştur. Vay anasını! Vaziyetler kötü. Belki de çok yakınımızdadır.
Kadri abi, dışarıda bir abla var, seni görmek istiyor.
Kim acaba?
Bilmiyorum.
Neyse bir görelim. Oo, siz mi aradınız beni?
Evet, beni Kemal Bey gönderdi, sizinle görüşmek istiyor.
Akşam eve uğrarım, selam söyleyin.
Şey, bir dakika! Kendisi evde değil, saklanıyor. Çok acele görüşmesi lazımmış, sizi onun yanına ben götüreceğim.
Pekala, gidelim öyleyse. Boş musun delikanlı?
Buyur abi.
Nerede?
İleride, sandalların olduğu yerde.
Ben kimseyi göremiyorum.
Saklanmıştır, korktuğunu biliyorsunuz.
Benimle beraber geleceksin.
Fakat yalnız gelmenizi söyledi.
Bana bir oyun oynamaya kalktınsa evvela seni yakarım. Yürü! Benden üç adım önde gideceksin. Durursan yersin kurşunu. Hadi yürü! Ne durdun? Yürüsene! Yürümezsen yersin kurşunu!
Konuş köpek, ne yaptım ben sana? Ne istedin benden?
Her şeyi Kemal yaptı. Benim suçum yok.
Anlat, anlat yoksa boğacağım seni!
Dur Ali, dur! Dur anlatacağım. İstediğini yapmaya hazırım. Her şeyi, her şeyi Kemal yaptı. Patronu da o öldürdü.
Biri geliyor Ali!
Durun! Tren geliyor! Arkana bak aptal, gebereceksin!
Allah'a ısmarladık.
Dondurma! Dondurma koyma!
Aa, e dondurmacı desene oğlum, ne diye kapıyı çalıyorsun, yüreğimi ağzıma getirdin. Neyse dur tabak getireyim. Aa, ne oluyor? Kapıyı aç, çıldırdın mı sen, bu da ne demek oluyor? Allah Allah, aç diyorum şu kapıyı, kim bu adam Allah kahretsin!
İnşallah. Kapıyı aç!
Anne! Gel bana yardım et de şu valizi hazırlayalım! Ne düşündüm biliyor musun? Yarın sabah Kemal'i erkenden savarım. Sen de öteberini toplarsın, ikimiz beraber doğru İzmit. Kemal'in ne hali varsa görsün. Her şey düzeldikten sonra döneriz. Hem Kemal'e bir şey olursa, bütün malı mülkü bana kalır. Ötekini de yakalamış olurlar. E ne duruyorsun orada, gelsene yardıma!
Konuş bakalım, neden kalleşlik ettin bana? Konuş!
Yalvarırım bir şey yapma bana! Ne istersen hepsi her şeyi Kemal yaptı, tehdit etti beni!
Anlat, anlat! Düzenbaz kocan daha neler yaptırdı sana!
Açın! Açın şu kapıyı, çıldıracağım şimdi! Kapıyı açın! Hay Allah kahretsin!
Beni zorla kandırdı, mahkemede öyle söylemezsen öldürürüm dedi!
Mahkemede o yalanları söylerken Allah'tan korkmadın mı hiç?
Çaresizdim! Ama şimdi her şeyi itirafa hazırım, her şeyi anlatacağım!
Konuş!
Her şeyi anlatacağım! Her şeyi itiraf etmeye hazırım Ali!
Söylediklerini aynen savcıya anlatacaksın!
Ne istersen yapacağım Ali, yalnız dokunma bana! Bütün günah Kemal'in! Ah! Ah!